Sürdürülebilirimsi Hayat'a hoş geldiniz. Bugün konuğum MLA College öğretim üyesi ve Yuvam Dünya Derneği'nin bilim kurulu üyesi olan Doktor Ahmet Aydemir. Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ahmet Bey'le daha önceki bölümlerde sürdürülebilir kalkınma amaçları ve alt başlıklarını da konuşmuştuk. Bugün cinsiyet eşitliğini konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Sürdürülebilirlikle cinsiyet eşitliği nerede kesişiyor?
Benim aslında konuşmakta en çok zorlandığım konulardan bir tanesi bu. Bunu hep söylüyorum en başta. Yani bir erkek olarak cinsiyet eşitliğinden bahsetmek zor. Çünkü konuyu ne kadar teorik anlasam da, anlatsam da, ne kadar empati kurmaya çalışsam da bu eşitsizliği yaşayan tarafında olmadığım için, en azından şu anda olmadığım için biraz sıkıntı yaşıyorum. Anlamak çok zor ama yine elimizden geldiğini yapalım. Şimdi bu konu ilk gündeme, sürekli gündemde ama ben sürdürülebilirliği ilk çalışmaya başladığımda cinsiyet eşitliği konusu acaba abartılıyor mu biraz diye düşündüm. Şunu demek istiyorum. Yani hani bizim bulunduğumuz ekosistemlerde güçlü kadınlar var, çok iyi pozisyondalar, sosyoekonomik olarak iyi durumdalar. Hani acaba abartılıyor mu diye düşünmüştüm. Sonra küresel verileri görünce şunu anladım, abartılmıyor. Tam tersine az bile konuşuluyor. Birçok farklı araştırma var. Bazıları diyor ki 100 yıl, bazıları diyor ki 300 yıl. Cinsiyet eşitliğinin sağlanması bu kadar sürecek diyorlar. Minimum 100, maksimum 300 ve sonrasına kadar çıkıyor. Evet, inanılmaz bir veri.
İnanılmaz bir süre.
Ve cinsiyet eşitliği dediğimiz zaman nedir onu bir tanımlayalım bir kere. Cinsiyetin herhangi bir şekilde ayrımı olmadan eşit hak ve fırsatların sağlanması. Sadece kadın erkek değil. Tüm işte binary, non-binary tüm cinsiyetlerden bahsediyoruz ama tabii ki oraya gelemiyoruz.
Evet.
Hani kadın erkekte bile o kadar çok sorun var ki.
Tabii, tabii, tabii. <chuckles> Tabii.
Biraz verilerden bahsedelim. İç karartıcı olacak.
Tamam.
Fakat ama hala dünyada onlarca ülkede mesela kadın sünneti var. Hala onlarca ülkede çocuk yaşta evlilikler var. Tecavüzcüsüyle evlendirildiği zaman tecavüzcünün ceza almadığı ülkeler var. Hane içi şiddete karşı kanunun olmadığı ülkeler var. Dolayısıyla
Bir yerden tanıdık geliyor bana bu söylediklerin.
yo hayır, ben <laughs> söz tamamen meclisten dışarı. Her ülkede var bu arada cinsiyet eşitsizliği. Böyle bir ortamda yani 100 milyon, her 3 kadından biri şiddete uğruyor. Kadın cinayetlerinin önemli bir kısmı yakınları tarafından, ailesi veya eşleri, yani yakınları tarafından gerçekleşiyor. Çok uzağa gitmeden bakarsak kadın cinayetlerine maalesef hala çok garip indirim unsurları mevcut. Saat kaçta dışarıdaydı, işte farklı bir şey içmiş miydi, içmemiş miydi, evliler miydi, değil miydi gibi çok garip garip şeyler ortaya çıkıyor.
Üstüne ne giymişti?
Bakın şeye daha gelmedim. Yani trans birey cinayetleri, işte homofobi vesaire, daha oralara gelemiyorum.
Dolayısıyla o kadar büyük bir konu ki ve çok ilginçtir. Avrupa Birliği'nin sürdürülebilir kalkınma araştırmalarına göre son 5 yıla bakıldığında, daha doğrusu 2015-2020 arasına bakıldığında şunu görüyoruz. Birçok sürdürülebilir kalkınma amacında ilerleme var. İklim değişikliği biraz daha yavaş, cinsiyet eşitliğine gerileme var. Haklar ve eşitsizlikler azalmış. Bunun Neden gerileme var?
Neden gerileme var?
Çünkü düzen hala maalesef ataerkil bir düzen olduğu için. Yani şeye bakın, işte yönetim kurullarından bakın, devlet yöneticilerine bakın. İşte mesela ne bileyim Birleşmiş Milletler Zirvesi oluyor, G20 zirvesi oluyor. İşte orada kaç tane insan var? Bir ikisi kadın, geri kalanların hepsi erkek. Yine bir yandan baktığınız zaman sadece şey de yetmiyor. Sadece o pozisyonlarda olup olmak da yetmiyor. O pozisyonlarda olacak eğitim de verilmiyor kadınlara. Yani nitelikli eğitimden bahsetmiştik zaten. O donanım da sağlanmıyor.
Hı hı.
Çok ciddi bir cam tavan var. Cam tavan nedir? Kurumlarda adı üzerinde cam, saydam, görünmeyen ama yükselmeye çalışırken hissedilen kadın erkek eşitsizliğini sağlayan bir şey.
Hımm.
Örneğin ikimiz de aynı işi yapıyoruz diyelim ki ben sizden daha yüksek maaş alıyorum. Yetkinliklerimiz aynı, beni işe alıyorlar erkek olduğum için veya terfi edilecek, bana veriliyor o terfi sadece erkek olduğum için.
Hı hı.
Bu uygulamalar olduğu zaman ne demek oluyor? Toplumun yarısı geride kalıyor. Sosyal olarak, ekonomik olarak, eğitim olarak, politik olarak, meslek gruplarında varlık olarak, işte ne bileyim daha az kadın mühendis, daha az kadın teknolog, daha az kadın bilim insanı şeklinde geride kalınıyor. Bu da sürdürülebilirliğe tam tersi bir şey. Çünkü sürdürülebilirlik topyekün bir kalkınmadır. Benim durumumda, sizin durumunuzda çok iyi olsun ki biz topluma ve diğer insanlara katkımızı maksimumda sağlayalım.
Hı hı.
Şimdi ben temel ihtiyaçlarımı karşıladım. O zaman işimiz hakkıyla yapabilirim. Ben akademisyenim. İşte bilgiyi daha doğru veririm, daha çok araştırırım. Mühendis, işte doktor daha iyi tedavi yapar, bilim insanı daha çok şey üretir vesaire. Toplumun yarısı kadınlar geride kaldığı zaman bütün bu fayda sistemi de geride kalmış oluyor. Ne kadar çok insan geride kalırsa o kadar az hizmet, o kadar az servis, o kadar az teknoloji anlamına gelir. E, işin birkaç boyutu var. Bir kere bir insani boyutu var. Bunu kabul edelim. Yani Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ne diyor? Herkes eşit haklarla doğar diyor. Herkesin eşit olarak yaşamaya hakkı vardır diyor. Ama işte işin sadece bu kısmı ikna etmek için yetmiyor devletleri ve kurumları. İşin işte ekonomik boyutu da var, sosyal boyutu da var. Her anlamda geri kalıyor toplum.
Kültürel boyut.
Kültürel boyut da kesinlikle var. Maalesef yani tabii ülkemiz için de geçerli ama tüm dünya için de geçerli. Hala maalesef ciddi bir cinsiyet eşitsizliği konusu var. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres Son 2-3 senedir her sene Birleşmiş Milletler'in o yılki önceliklerini belirliyor. 2020, 2021, 2022, 2023 hepsine işte yapıldı bunlar.
Hı hı.
Her seferinde 2023'te dahil olmak üzere gene var cinsiyet eşitliği. Toplu cinsiyet eşitliği diyor. Yani tam cinsiyet eşitliği hala bu konu çözebilmiş değil. Okullardan tutun, eğitim sisteminden tutun, cinsiyet eşitliğine mesela şeydir, kadın ve kız çocukları iki ayrı birim olarak alınır. Neden? Çünkü kız çocuklarının yaşadığı eşitsizlikler en yüksek safhada. Eğitime gönderilmiyorlar, onlara bir yatırım yapılmıyor, bazı ülkelerde değer bile verilmiyor, çocuk yaşta evlendiriliyorlar. Eğitime gidenler daha az süre eğitimde alıyor veya çalıştırılıyorlar. O kadar çok eşitsizlik var ki çok ciddi bir müdahale gerekiyor. Dolayısıyla bunları anlatırken de bir yandan da ben utanarak anlatıyorum.
Hı hı.
Çünkü bunların konuşulmuyor olması lazımdı. Yani 2023 yılına geldiğimizde bunların çoktan sağlanmış olması lazımdı. Yine Antonio Guterres'in bir sözü var. Diyor ki 21. yüzyılda bir insan bile açsa bu bütün insanlığın suçudur diyor. Çok doğru.
Hı hı.
Bir kadın bile işsizlik görüyorsa, bir kız çocuğu bile eğitime dahil değilse bu hepimizin utancı ve sorumluluğudur.
Neler yapılabilir bu konuda? Kız çocuklarının eğitime, ekonomik düzende eşit fırsatlara sahip olması için neler yapılabilir?
En başta nitelikli eğitim kısmında bahsettiğimiz gibi hem bireylerin, hem yöneticilerin, hem de ailelerin bilinçlendirilmesi gerekiyor. Yani insan haklarından, insanlığın değerlerinden tutun da kadın erkek eşitliğine kadar. Çok basit uygulamalarla bile var. Yani hala günümüzde kadınlar marketten ped alırken utanarak, sıkılarak almak zorundalar. Siyah torbaya koymak zorundalar gibi bir şey. O ilginç bir tweet vardı. Hani erkeklerin böyle bir durumu olsaydı bakkalda her yerde satılıyor olurdu ama kadınlar olunca böyle bir durum var diye.
Kesin. Doğru.
İşte bir kere şey algısının değişmesi lazım. Hani kadının yeri şudur, kadının yeri budur, kadın mesleği, erkek mesleği gibi algıların tamamen değişmesi lazım. Dilden değişim başlar. Bilim adamı değil, bilim insanı. Yine kendimden ve utanarak örnek vererek ben ilk bu değişimi duyduğum zaman ya ne farkı var diye düşünmüşüm. Sonra anladım ki bilim adamı dediğiniz zaman akla direkt erkek geliyor.
Tabii.
Bilim insanı dediğiniz zaman cinsiyetsiz oluyor.
Doğru.
Dolayısıyla dilden başlayan, günlük uygulamalardan başlayan değişimin her yere yansıması lazım. Bu zaman alacak bir şey. Belli uygulamalar var. Profesyonel olarak yapılan. Örneğin işte şirketlerde yönetim kurullarının en az yarısı kadın olacak. Ya da yönetim pozisyonlarının belli bir şekilde önemli bir pozitif ayrımcılık. Fakat o da başka bir liyakatsizlik getirmemesi lazım. Sadece kadın olduğu için yetkin olmadığı bir yere gelmemesi lazım.
Evet. Orada da çok ince bir çizgi var.
Çok ince bir çizgi var. Bir yandan bu konuda farkındalığın artması lazım. Biliyorsunuz Hollywood'da Me Too hareketi başlamıştı. Yani kadın oyuncuların erkeklere göre çok daha az maaş alması ve kadın yine aktrislerin meslekte yaşadığı işte tacizlerden, sıkıntılardan dolayı böyle bir akım başlamıştı. Çok saygı duyulması gereken bir akım. Fakat bunun da sömürülmemesi lazım. Çünkü artık hani merhaba demek de tacize girdiği zaman o zaman gerçekten tacize uğrayanlar için daha zor oluyor durum.
Hı hı hı.
Dolayısıyla bu dengeler çok zor dediğiniz gibi. Bir şekilde bu bilincin sağlanması ve insan hakları, kadın hakları, çocuk hakları herkese bu bilincin sunulması lazım. En önemlisi de kanundaki eşitliklerin uygulamaya da geçmesi lazım. Demin de bahsettik.
Uygulamaya geçmesi.
Bir şeyin kanunen yer alıyor olması uygulandığı anlamına gelmez. Kanunen kadın ve erkek eşit ama erkeklerin kadına şiddetindeki, kadın cinayetlerindeki tutuma tavra bakarsanız eşit olmadığını görürsünüz.
Kesinlikle. Peki bu cinsiyet eşitliğini desteklemeye erkekleri, erkek çocuklarını nasıl dahil edebiliriz?
Şimdi cinsiyet eşitliği hem kadının hem erkeğin sorumluluğunda.
Evet.
Bir kere tabii ben erkek tarafından konuştuğum için hani erkekleri çok düşman göstermeyerek aslında bu yapılabilir. Şimdi ben sürdürülebilirlikten bahsettiğim için hani hem kadınların hem erkeklerin farklı farklı yoğun olduğu ortamlara gittim. İşte özellikle kadınların yoğun olduğu ortamlarda öyle bir konuşuluyor ki bütün erkekler düşmandır, öcüdür, Ahmet Bey dışında falan gibi.
<chuckles>
Hani öyle bir konuşma oluyor genelde. Hani onun da yapılmaması lazım ama erkeklerin de cinsiyet eşitliğini sağlamak için kendi kalıplarını kırması lazım. Bu daha zor.
Nasıl mesela?
Şöyle mesela, yargı sistemlerimizi değiştirmemiz lazım. Şimdi erkekler zaten bu düzende daha avantajlılar. O avantajlardan ve konfor alanından çıkmayı göze almaları gerekiyor.
Zaten öyle.
Ya kadındır onu yapmaz ya da kadındır rolü odur demek yerine trafikten tutun da işte ev işlerine kadar, teknik işlere kadar, hatta komedyenlere kadar biliyorsunuz işte kadın stand-upçı mı olur falan gibi bir sürü böyle sohbet olmuştu.
Hı hı. Evet.
Bunların hepsinin değişmesi gerekiyor.
Yeri gelmişken söyleyeyim, ben 2 tane tanıdığım, kendim birebir tanıdığım, 2 farklı aile, kadın çalışıyor, erkek çocuklara bakıyor. Benim tanıdığım 2 aile var böyle. Yani o son dönemde hani böyle bir mesela bu bir çok bu o kadar medeni bir şey ki mesela birçok erkek bunu egosuna yediremeyedebilir.
Evet.
Ya hani böyle, arkadaşlar ne der falan diyebilir yani.
Yani onu bırakın yani sadece onun çalışmaması değil, erkek kadın çalışıyor. Kadın daha iyi bir pozisyondaysa ve daha çok maaş alıyorsa burada da bile bir
Tabii o zaten yani o da kendiliğinden bir doğru. Yani oradan başlıyor aslında iş, evet.
bir yandan da ama kadının da bakış açısını değiştirmesi gerekiyor. Yani kadının kadına uyguladığı şiddeti de değiştirmesi gerekiyor. Yani işte bir bazen öğrencilerle konuşuyoruz işte. Hani şey zengin biriyle evleneyim rahat olayım. Hayır yani o zenginin sağlayacak iki kişi de.
Hı.
Ama bir yandan da yine kadınların bakış açısından maalesef yine kadın cinayetlerine ve şiddete baktığımız zaman ama öyle giyinmişti diyen kadın da var. Maalesef. Bir yandan da bu anlayışın değişmesi gerekiyor.
Doğru, doğru.
Yani hani hep erkeğe sorumluluk yükleniyor ve tabii ki evet majör sorumluluk orada ama kadının da bu konuda bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Çok doğru.
O yüzden zaten eğitimde ebeveyn eğitimi, çocuk eğitimi hepsinin aynı yönde olduğunu düşünüyoruz. Anne burada kilit rolde her zaman. Çocuklarla daha çok ilgilenen, daha çok eğiten kişi olduğu için onun bilinçlenmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz.
Pozitif ayrımcılık bu eşitlik sağlanana kadar uygulanabilir.
Hı hı.
Uygulanması da gerekiyor zaten.
Hı hı.
O eşitliğin sağlanması biraz zaman alacak maalesef.
Evet, 100 ila 300 yıl demiştik.
Umarım o kadarı bulmaz. Umarım o kadarı bulmaz.
Umarım, umarım. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sürdürülebilirimsi Hayat'ın bu bölümünde cinsiyet eşitliğini konuştuk Ahmet Bey'le. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.